Selam arkadaşlar. 22. bölümden hepinize merhaba. Yaklaşık olarak 2 haftadır gibi bir süredir size video atamıyorum. Bunun sebepleri de ayın 8'inde otolotumuz bitti malum. Bugün ayın da 11'i falan olması lazım. Kontrol ediyorum hemen hızlıca. 12 Ağustos. Bugün ayın 12'si. Laptopumun kablosu, güç kablosu yanmış mı dedi artık. Elektrik mi arttırmış dedi. Bilmiyorum, yani bozulmuş. Laptopumuzu kullanamadık. Tam laptopumuzu yaparken de bölgesel olarak bir internet problemi yaşadık ve size slotumuzdan kayda girmek istedim. Sizleri çok özlediğimi dile getirmek isterim öncelikle. Ne kadar sizleri duymasak da bizleri izleyip var olduğumuzu bilmeniz hoşumuza gidiyor. Lycan'la Lagura slotunu bir ay boyunca aralıksız günde minimum 4 saat olacak şekilde kastık arkadaşlar. Tam tamına 30 gün boyunca. Konuya devam etmeden önce yeni abonemiz olan İnomak kardeşimiz aramıza hoş geldin. 9 gün öncesi abone olmuşsun ama biz teknik sıkıntılardan dolayı şimdi yeni gördük. Biliyorsunuz ki yakar çakar yıkarızın pelerin atını kestikten sonra da İsilyon keyimizi kestik arkadaşlar. Kesemedik, satın aldık bir dostumuz tarafından. Hemen konuyu kısaca özetleyecek olursam bir ay boyunca aralıksız günde 4 saat, 5 saat, 6 saat, yeri geldi 7 saat, yeri geldi 10 saat boyunca kestik. Ama bunu aya vurduğumuz zaman ortalama olarak 4 saat kastık arkadaşlar. Kimi zamanlar 1 saat kastık, kimi zamanlar 5 saat kastık. Yani bunları dengeledik. Aya vurduğumuz zaman bu ortalama olarak 4 saate mütakil etmiş. Toplamda saatte 10 tane aldık, 5 tane aldık, 7 tane aldık, 14 tane aldık. Ortalama olarak saatte 10 tane drop'a etki etmiş. Hazır mısınız? Bombayı patlatırım. Bu süreçte 1200 tane yakmalık artı 8 kastık arkadaşlar. 1200 tane. 400'ün üzerinde, hatta 600'ün üzerinde de NPC'ye sattıklarım oldu. 100K'dan verdiklerim oldu. İsteyenlere çanta çanta verdiklerim oldu. Artı 7 kastık. Yani 500'ün 600'ün net üzerinde vardır. Biz bunlardan 400 tanesini 500 tanesini sattık. Daha satamadık diyeceğin üzerinde de var.
Şimdi biz bu süreçte ne kastık? Yaklaşık olarak elimize 3.5 GB para geçti premiumsuz bir şekilde. Özellikle vurgulayarak söylüyorum. Premiumsuz bir şekilde elimize 3.5 GB para geçti. Bu bir aylık süreçte yaklaşık olarak 8 tane 9 tane Guest Staff denedik arkadaşlar. Ne yazık ki artı altının üzerine çıkaramadık. Her Guest Staff bize 10M olarak yansıdı. Bunu bu kasmış olduğumuz farm parasıyla yaptık. Buna rağmen 5000'lik Blessing Pot aldık, ihtiyacımız var diye. Satın aldık bu potu. Bu potumuzu satın aldık. Bunları da geçmiş videolarda zaten dile getirdik. Peki bize ne kadar para kaldı? Hemen meşhur şifremize girelim. Bizi üzmesin. Şimdi bir de böyle bir şey var. Bu slottan başka bir şey almadık mı? Aldık arkadaşlar. 35 tane tam bus aldık bu süreçte. 5 saatte 4 tane aldığım oldu. 3 saatte 2 tane aldığım oldu. 1 saatte 2 tane aldığım oldu kimi zamanlar. Kimi zamanlar 10 saat farm attığım zaman hiç alamadığım oldu. Ama toplamda biz günlük bu 4 saatlik arada 35 tane toplamda bus aldık. Busların parası bizim serverımızda yaklaşık olarak 800-900K. Hatta burada da kaldıysa da göstereyim. Kaldığını sanmıyorum. Çünkü yan çarlarda falan da uğraştığımız oluyor. Bizim üzerimize net kalan para 262 M arkadaşlar. Yanlış duymadınız. 3.5 GB'den cayır cayır Guest bastık, kolluk bastık, donluk bastık. Ama bu çarda bir gudubetlik olduğundan dolayı bize hiçbir şey bırakmadı. Ama ona rağmen biz 262 M gibi bir para kastık. Peki biz bu 262 M ile ne yapacağız? Daha önceki videolarımızda Mage Earring 3'e niyetlendik biliyorsunuz. Ya da bunu bir atıp kenara 4-5 ay daha yapıp bir tane Krowaz parçamızı alma planım da vardı. Ama aslında Krowaz'a pek yanaşmayacağım. Çünkü önümüzde daha çok uzun süreçler var. Bu süreçte çarımız 75 levelden 76 level %40 oldu arkadaşlar. Bunu da bilgisini vereyim. Şunlardan ucuza mucuza bulsam çekerim. Boş verim küpeyi. Hazır gelmişken de şöyle küçükten bir Mage Earring'de bakalım sizinle beraber. 35 tane busun çoğunu yan çarlarımızda bu çarda olmak üzere harcadık. Kimilerini sattık, kimilerini harcadık. Dediğim gibi 8-9 kere Guest denedik. O kadar Miracle denedik. 3.5 GB'den yaklaşık olarak 90M kadar parayı harcadık. Hatta 3.5 GB'yi geçtik biz aslında da. Satamadık, edemedik. 100K'ya verdik, 500K, 400K'ya sattık. 368 M'ine civarında bir para kastık ve daha da satılacak itemlarımız var. Artı 7, artı 8'lerimiz.
Biz bunu direkt 3.5 GB olarak çeviriyoruz. Yani 1 GB'sini cayır cayır yedik. Bildiğiniz yedik arkadaşlar. Hiç tereddüt bile etmedik. Peki değer mi? Tabii ki de değer ama ben size bu bir aylık süreçte günlük şu kadar artı 8 kastım, bugünlük bu kadarlık artı 8 kastım diyerek sıkmak istemedim sizlere. Hatta keserkenki videolarım var. İnanın ben yaratıkları keserken cidden ben kendim sıkıldım. Abi o kadar kötü bir şey ki yani hep aynı şey yapıyorsun. Oraya novat, buraya novat, oraya novat, buraya novat. Ya bıktım. Ya illallah ettirdi. Geçtin onu. Bu neymiş göremedim. Ha. Geçtim onu, depolayacak yerimiz kalmadı. 400K'ya koyuyorsunuz, 350K'ya koyuyorlar. 350K'ya koyuyorsunuz, 300K'ya koyuyorlar. Ya kızıyorsun, 300K'ya koyuyorsun, 250, 275K'ya koyuyorlar. Kızdım arkadaşlar. Çoğu item'ı 250K'dan sattım. Yani yaklaşık olarak 1200 tane olan artı 8'imiz tek bir tane şey değil. Toplam 1200 taneden bahsediyorum. %75, %80'ini biz 250K gibi bir paradan sattık. Yanlış bilgi vermeyeyim. 100K'dan sattıklarımız oldu. Ama bunu dengeledik. Zaten biz 250K'dan hepsini satsaydık 1200 çarpı 250 dersek yani 3 GB gibi para yapıyordu. Bir de bunların artı yenleri, artı 7 gelenler falan filan vardı. 400K'dan sattıklarımız oldu. 500K'dan sattıklarımız oldu arkadaşlar. Bu arada Warrior Erik mi alsak, ne yapsak? Bir işimize yarar mı? BDV'lerde falan staff vurmaya diye. Şuradan bir otolotlarda bakacağım. Uygun otolot bulursam da çekeceğim. Bu arada. Ama otolotu kırdırmayı da planlamıyorum. Peki kardeş, acı, abi, birader artık ne diyorsanız. Yeni serverlarda ne kasıyorlar? Abi ben bu serverda 35 tane artı buz kastım. 35 tane sadece buz kastım arkadaşlar. Bakın buzun buradaki parasının fiyatına bakın. 825K. Yeni serverlarda 2M'in üzerinde. Yani zaten siz 30 tane kastınızda ortalama olarak 60, 65M, 70M para kasmış oluyorsunuz. Sadece bustan. Hadi gidelim bir de orayı kontrol edelim. Evet dostlar, geldik. Felis 3'teyiz ve tek attık. İmkansız gibi bir şey. Ve imkansız olan bir şey daha, buradaki slotlar bomboş arkadaşlar. Yeni tip serverlarda insanlar birbirleriyle kavga ediyorlar. Anlamsızca. Ve buna paramı yatırarak ayda 3 GB 4 GB para kasmaya çalışıyor. Boş abi slot işte. Ayda o adam akıllı kassan burada 7/24 kastını varsaysan tamam. Belki itemları koyacak bir yer bulamayacaksınız. Bunda hemfikiriz. Gelin busun fiyatına bakalım.
Buralara koy. Ha, burada bulduk bakın. 2M 100K. 2M arkadaşlar. Ben zorlasaydım 50 tane buz kassaydım. Düşünebiliyor musunuz? 1 GB parayı sadece buzdan kasmış olacaktım. Ve orada kasmak için çok bir item'a gerek yok. 100 int olmanız yeterli. Üzerinizde 7 Lilan Cup set, 7 HP set, bir tane de dagger almanız yeterli. Göstereceğim şimdi size bununla da nasıl kesildiğini. Bakın dagger'ın fiyatına bakın. 9.90. Old FR'lerim var. Takılarım falan yok. Artı 8'lere bakalım. Gel. Ben server ilk açıldığında burada 400K'dan sattığımı biliyorum. Artı 8'leri. 400K. Hala tekme attık. Güzel. Abi paraya bakabilir misiniz ya? Ve adamlar çekmişler abicim. 500K'dan adamlar çekmişler. 2M 400K'ya buz koymuş. Shell'ini. 2-200'den koysanız burada deli gibi paralar dönüyor. Biz aslında yanlış serverlarda da kasıyormuşuz. Bakın. Abi slot bomboş. Adamda artı 8 kalmamış. Felis arkadaşlar burası bakın. Felis. Gelin bankamı göstereyim size de. Ve 100 int magi ile nasıl yapılabileceğini göstereyim. Tek atıyorsunuz, bir şeysi yok. Abi char 68 level. Bu arada da Kop bye bye diye açmışız. Kop klanına da Destinata Must 26 kardeşime de buradan da selamlarımızı sunalım. Eğer izliyorlarsa, izlediklerini düşünmüyorum ama olur da denk gelirlerse selamları gitsin. 4 M paramız var ve görev itemlarımız varmış burada. Bu da bıçağımızı hatıra olarak saklamışız. Bakın artı 8'lerim var. Burada da bu işte yapmışım. Hatta çara işte ne bileyim o zaman geniye almışız. Şey almışız. Yeniyemiz bile varmış yani. Aslında bu server'a dönüp başlanıp artı 8 kasılsa olur. Birçok da item'ımız da mevcut. Hadi gelin beraber bir de bu char'la deneyelim. Kendiniz görün. Zaten 75 levelde rahatlıkla kesebiliyorsunuz. 76 levelde özür dilerim. Rahatlıkla slotlar düşebiliyor. Yani 4 Nova'nız 4 alan skill ile düşebiliyor arkadaşlar. Buna FR45 dahil olmak üzere 79 levelde 4 level oluyorsunuz. Ki görevler sıfırlandı. Biz büyük bir saçmalık yaparak bu karakterin görevlerini yapmadık. Üzerinizdeki int set olacak. Magic set olacak. Şimdi size göstereceğim. Kendim gördüğümce. Bakın buraya Nova ile gidiyor zaten tırt. Bu arkadaş ölmedi. Normal ölmemesi. Şimdi şuraya da 5 Inferno atacağım. İnşallah tek yerler. Aynen tek yediler. Yani 75-76 level olmanız cidden yetiyor arkadaşlar yani.
Cidden yetiyor yani. Ben bu serverda Mage ile farm atmak için geldim ama yeni eski serverlarda biraz daha şeyde ara ara da bunları da keserdim ben mesela. Buradan da bu stafflardan düşerdi. Ha, başka bir şey düştü. Hazır buradayken de sizle beraber şunu da keselim. Tov atalım. Ve karakterimize girelim artık. Mage Erik üçümüzü aramaya başlayalım. Tov attım. Burada yeni serverda slot boş arkadaşlar. Ve ne yazık ki insanlar kasmıyorlar. Burada slotlar için birbirlerini yiyorlar. Esnaf'a da gidebiliriz. Tabiri caizse bakalım durumlar neler. Hatta görevlerimiz de sıfırlanmış mı? Bir kontrol edelim. Evet, sıfırlanmışlar. Güzel olmuş. 68 level çarımız var burada. Öyle kalmış. Unuttuk biz bunu görev sıfırlan. O bir tarafta Orias'ta deli gibi çar kastık arkadaşlar. Büyük bir yanlış yaptık aslında. Ha, burada şey yok değil mi? Günlük quest NPC'si yok. Şuradan küçük HTB HTC slotuna bakacağım. Durumları nasıl? O parayı ben 250k satarak arkadaşlar ayda 3.5 GB premiumsuz bir şekilde kazandım. Ve cayır cayır 1 GB'sini harcamışız item basacağız diye. Bu şahmanlar neden boş? O da bir soru işareti. Çok müthiş bir çöp slotudur. Ben boşta olacak arkadaşların gelip günde 1-2 saat burada hem eksi hem farm kasmalarını tavsiye ederim. Ve biz de ölüyoruz herhalde. Abi bir saniye şuradan. Can nereden döndü gördünüz değil mi? Abi ne biçim vuruyorsun sen öyle ya. İşte 100 int olmanın da dezavantajı bu. Ama 160 int mage ile de bu takılarla, bu itemlarla 74-75 levelde slota 45 FR ile tek atamıyorsunuz. Bunu test ettik. İki arkadaş denedik. Gördük. Videolarımızda 8 bilgisayar mage kullanması gereken bir arkadaş varmış. Abi bak burada sana tam da bir net olsun. Hatta bulabilirsek arkadaşı bir saniye. Nerede paylaşmış onu? Evet arkadaş. Buradan mı yazmıştı? Tam bilmiyorum. Evet, bir bu buradan Yüksel Mandırıcı 12 arkadaşa da selam olsun. Bak arkadaşım, sana çok güzel bir Mage Parti'nin neler yapabildiğini göstereyim. Adam 2 mage buraya koymuş. Bir tane ortalama mage price koymuş. Evet, normalde yapması gereken zaten. 2 mage de buraya koyarak burada anlık çöp kasıyor.
Muhtemelen bu çarda Gold Pire veya Bronze Gold Pire var. Bunlarda da DC Premium var. Kesen çarlar onlar çünkü. İkisinde de otolot kutusu var. Ya da buna tek koydu bilmiyorum ama kaçar o zaman. Burası deli gibi para basar sana. Buradan da seni bilgilendirmiş olalım. Hadi şimdi orayasımıza, eski serverımıza geri dönelim. Evet dostlar, eski serverımıza giriş yaptık. Bu arada 35 tane buz kastın neden göstermedin diyen arkadaşlar olacaktır. Bir önceki videolarımda hani bu bir aylık seriye başladığımdaki ara ara koymuş olduğum o 21. 20. bölümlerde dahil olmak üzere oralarda buz düştü diye hatırlıyorum. Hatta bunun da videoda göstermiştim diye de hatırlıyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan hızlıca Magering 3 arayalım. Var mı bilmiyorum. Pazar SC'si olan dedim, PM atabilir mi diye de yazalım kendilerine. Daha önceki videolarda var. Cidden ben kasarken çok sıkıldım, çok bunaldım. Aynı videoya aynı şeyleri saatlerce size göstermek, yani şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar belki yanlış anlayacaklar ama her videoda Evil Wizard kesen arkadaş vardı. Bugün Evil'den bu kadar kazandık. Bugün bu kadar kazandık. Ben de sizler gibi izleyici bir kitlesiydim. Nasıl bu oyunu oynuyorum. Ben de video çekeyim. Benim gibi çalışırken izleyen arkadaşlar için bir içerik olabileceğini düşündüğüm için bu işe girdim. Sıkılıyor insan. Ben de sıkılıyordum. Kapatıyordum. Erkenden kayıp gidiyordum. Kayıp gitmeyelim. Hatta buraya da gelmişken de arkadaşlar size de buradaki pazar fiyatlarını da göstereyim. 76 cevher Warrior'u 115'e koymuş arkadaş bu arada. Shell setlerin adeti 569 ki bu arada ayaklıklar çok pahalı arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu arkadaş biraz da pahalıya koymuş. 400 küsür GB'leri de görmüştüm. Rogue'nin vazgeçilmez Dagger item'ı 3.5 GB civarında paylaşmış arkadaş bizlerle. Şöyle hafiften de size doğru koyayım. Yeni çar açacak arkadaşlar 7 Eagle'ı arayabilir. 730 M gibi, 230 M gibi bir parayla bu sizin işinizi görecektir. Zaten bir setler burada bedava. 6 GB'ye göğsünü koymuş. 4 bunları pek çeken olmuyor ama satabilir inşallah bu güzel arkadaşımız. Isilon K fiyatları 93 M'e kadar düşmüş. Bir ara 2 GB, 3 GB gibi paralara koyduydu. İnşallah lobolu pussundur. O çok güzel. Arkadaş bunları toplamış. 169 M'den bunları koymuş arkadaşlar. Bu vazgeçilmez bir Mage'nin item'ıdır. Şiddetle de herkese de tavsiye ederim. Eski serverlar için geçerli. Yeni serverlar piyasaya düşüp düşmedikleri hakkında bir fikrim yok. Düşmediyse de bizim gibi Dagger takarak küçük çaplı farmlar atabilirsiniz arkadaşlar. 83 level Nasıl bir nickse 625 M koymuş Archmage'ye arkadaş. Yani kasmakta saçmalık yani, eğer sen Archmage'yi 83'e bu paraya koyduysan bizim kasmamız cidden saçmalık. Neden bu kadar da düşük bilmiyorum. Yani bu çarı kasmak daha çok para. Rep 8 çar 20 GB gibi bir paraya koymuş arkadaş. Amulet of Curse bu arada kuryanların vazgeçilmez bir item'ı diye biliyorum. Hem Magic Power bonus hem STR bonus hem health bonus verdiği için. HP ile MP bonus 200 silebilir ama burada health bonus 25 veriyor. Bunu zaten absorb ediyor arkadaşlar. Roller 7 GB civarında 600 M, 650 M'de bulunabiliyor. Bu serverlar için geçerli. Biz de şuradan buy diyelim. Bakalım pazarda varsa çekeceğiz. Yoksa da artık videoyu sonlandırma kararı aldım. Zaten bir arkadaş yazdı, artı 2 var. Sağ olasın. 3 lazım. Bulamadık. Bulursak da bir sonraki videomuzda artık sizlere paylaşırız. 22. bölüm toplamda 30 günlük bir farm içeren bir video oldu arkadaşlar. Bu farmda 1200 tane artı 8. Kaç mob kestin diyeceksiniz. Arkadaşlar mobların çoğunu Lucifer'la kesmedim. Yalan yok. Çünkü dediğim gibi Paimon'la kestiğim oldu. Okçuyla kestiğim oldu. Okçu çarı oturduğu için yarım saat bir saat geniyesi oluyor. Kesiyorum. Mesela bu bilgisayarı dinlendiriyorum. Yani oturtturuyorum. Eli başından kalkıyorum, dinlendiriyorum derken kendimi dinlendiriyorum. Çünkü orada elle kasıyorsunuz. Bir oraya nova, bir oraya nova. 4 saat, 5 saat sıkıcı bir durum, bir hal oluyor. Lucifer'ı DJ'yi bırakıp Lucifer'ı yanına oturtturup kendimi dinlendiriyorum. Yani dinleniyorum daha doğrusu. Bu şekilde oldu. Warrior bıraktığım oldu. Teknik keserek şey yapması için Price bıraktığım oldu. Ama çoğunlukla Lucifer'la Paimon'la kestim. Genelde Paimon oldu muhtemelen. Lucifer'ı 80'e kasmadım. Görevler sıfırlandı. Bilginiz olsun. %40'ız. Görevleri yapar mıyım bilmiyorum ama Paimon'un görevlerini yapacağım. Çekmemi istediğiniz slot varsa arkadaşlar özellikle söylüyorum. Yazın ki çekelim. Uruk-hai slotunu çok merak ediyordum. Dediğim gibi bilgisayarımla ilgili problem yaşayınca, ardından da internetle ilgili bir problem yaşayınca çekemedim. Tam 76 level aslında slotuydu düşüncem. Nasip olmadı. Gönül isterdi. Hatta bir aylık Uruk-hai da çekmeyi planladım. Ama Uruk-hai slotunun premiumsuz bir şekilde kurtaracağını kesinlikle ve kesinlikle düşünmüyorum arkadaşlar. Bol bol MS alacağızdır. MS'de almak istemiyorum açıkçası. Mage'de ölüm oluyor biliyorsunuz.
23. bölümde ne yaparız, ne olur, ne gelir bilmiyorum. Ama uzun bir süre gene video atmayı planlamıyorum. Çünkü alırsam otolotta kırdırmayacağım dostlar, haberiniz olsun. Görevlerini bitirmem gereken bir tane Warrior, bir tane, hatta iki tane Price var. Önceliği onlara vereceğim. Bu süreçte Paimon'la DJ'nin görevlerini ellemeyeceğim. Yaparsam ikisi aynı anda gidecek ama bir an önce görevleri eritip kendi rahatıma bakmam gerekiyor. Belki de ilerleyen dönemlerde yeni server'a geçerek o bye bye çarımızı aktif edebiliriz. Çünkü orada da boş, yani buradan daha çok para kazanacağız. Şeye bakabiliyor muyuz? Binogame'e bir girelim. GB fiyatlarını da hızlıca bir kontrol edelim. Reklam amaçlı söylemiyorum ama ben alışverişlerimin hepsini Bynogame üzerinden yaparım arkadaşlar. Yıllardan beri en güvendiğim site. Destek olmaları için söylemiyorum. Dediğim gibi ben bu videoyu şey için çekiyorum. Sadece gold para bakmak için girdik. Oraya da 186 TL arkadaşlar GB'nin parası. Yani biz ortalama olarak ne kasmış oluyoruz? 187 dersek çarpı 3,5 eşittir 654 TL bir ayda para kasmışız. Sadece artı 8 kasarak biz bunu 1200 TL gibi para yapabilirdik. Ve biliyorsunuz gibi paralarımızı bu oyundan satıp gelir elde etmiyoruz. Buna da zaten karşı olan kişiyimdir. Felis'e gelelim. 186 224 TL. Biz peki bunu yeni serverda yapmış olsaydık 224 çarpı 3,5 GB 784 TL gibi para kasmış olacaktık. 700 TL bize günde 4 saat oynayarak para bırakacaktı ki şöyle bırakacaktı. Şimdi size hesabını yapacağım. Felis'te artı 8'ler arkadaşlar 500 kaydı. Biz bunları 1200 tanesini 400K'dan sattığımızı varsayarsak 480 M yapar arkadaşlar. Felis'te GB'miz ne kadardı? Yaklaşık olarak artı 7'lerle 5 GB gibi para yapar. Çarpı 5 dersek de 1120 TL gibi para kasmış olurduk. Şu yapmış olduğumuz farmı Felis'te yapmış olsaydık. Çok şahane bir rakam. Yalan yok. İnsanın aklıyla oynamıyor değil yani. Görevleri yapsak şu an 75-76 level olur. Ve bizi de kurtarıyor zaten bu işi yapmamız için. Bir tek yanımıza çar açmamız kalıyor okçu. O da var diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Şu anki güncel artı 8 fiyatlarını da size Oreas'ta söyleyeyim.
390K'ya koymuş arkadaş burada ve çekmişler. Şu arkadaş satıyor bile bildiğim kadarıyla. Yok, kalmamış arkadaşlar. Hızlıca şuradaki artı 8'leri de size gösterelim. 375K ortalama olarak bu parada gidiyor. Kendinize iyi bakın dostlar. Kesmemi istediğiniz bir slot varsa kesinlikle ve kesinlikle bana yazın. Bu videonun altına yazabilirsiniz. Katılan arkadaşlara teşekkür ederim. Eğer videoyu zaten buraya kadar izlediyseniz sıkılmamışsınız demektir. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.